Papa Françesko, genel dinleyici toplantısında Aziz Pavlus'un Galatyalılara mektubu üzerine yaptığı ruhsal öğreti paylaşımında ikiyüzlülüğe yol açabilecek ve dolayısıyla kilisenin birliğini tehdit edebilecek bir tür şekilcilik konusunda uyarıda bulundu.
Papa Françesko geçen hafta gerçekleşen genel dinleyici toplantısında Aziz Pavlus'un Galatyalılara mektubu üzerine yaptığı ruhsal öğreti paylaşımında bulunarak yasaya tam bir bağlılığın tehlikelerini vurguladı ve ikiyüzlülük, gerçeğin korkusu olarak adlandırılabilir diyerek ikiyüzlülüğün kişiler arası ilişkilerin şekilcilik bayrağı altında yaşandığı bir ortamda geliştiği konusunda uyardı. Kutsal Kitap, rol yapmayı reddeden kutsal erkeklerin ve kadınların örneklerini gösterir. Papa, hayatı pahasına bile olsa putlara sunulan kurban etini yemeyi reddeden Elazar'ı işaret ederek, İsa Mesih'in dışarıdan iyi görünen ancak yürekleri ahlaksızlıkla dolu olan iki yüzlüleri azarladığını söyledi. Papa, sözleriniz sadece evet veya hayır olsun. Bundan fazlası şeytandandır. Böyle davranmamak, Rabbin dua ettiği kilisenin birliğini tehlikeye atmak anlamına geliyor dedi.